Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Recep abiye soru sor oyununu oynuyoruz. Evet, Recep İvedik ile ilgili bir oyun yapmışlar ve biz de bu oyunu oynayacağız bugün. Bakalım nasıl olacak. Yani bu akıllı çay bardağı gibi değil. Yani buna soru soruyoruz. Akıllı çay bardağında bir şeyleri tahmin ettiriyoruz. Buna da soru soruyoruz.
Yok ya. Yok ya. Ya. Yok ya. Yok ya. Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu?
Bakalım nasıl olacak. Umarım videomu beğenirsiniz. Yani aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim kankim. He, daha bu tarz içerikler için tabii ki de beğeneceksin. Ben de bundan anlayayım. Ve yeni bir seriye başladık G T A beş ile ilgili, izlenmiyor. Eğer beğenmezseniz devam ettirmeyeceğim yani boş yere onun videosunu çekmeyelim. Neyse, çok uzattım lafı, o zaman hemen videomuza geçelim. Hep beraber oyunumuza başlayalım. Oyuna başla.
Bana tavuğu sorma ama aklına ne takılıyorsa hiç çekinmeden, hiç efendime utanmadan, sıkılmadan derdin neyse bana sor.
Bu ne lan?
Ben de sana olur veya olmaz. Gider veya gitmez. Tutar veya tutmaz. Bir cevap veririm. Tamam mı arkadaşım?
Bu ne lan?
Şimdi sorunu bekliyorum.
Ben daha önce bunu oynamış mıyım?
Buyur yaz bakalım.
<laughs> Neyse neyse, bunları yok olarak bilin. Bunları bir silelim. <laughs> Vallahi bilmiyordu. Senin sülaleni.
Hadi oğlum.
<laughs> Vallahi unutmuşum. Dur yazayım ne? <laughs> Dur. Önce nasılsın yazalım. Nasılsın?
Ne diyeyim? Olur mu diyeyim, olmaz mı diyeyim? Gelir mi diyeyim, gelmez mi diyeyim? Ne diyeyim? Bilemedim.
Dur. Ne sor ne soralım? Sence ünlü bir YouTuber olabileceğim mi?
Hadi oğlum.
Sence ünlü bir her
Sen beni neden bekletiyorsun?
Lan yazık. Bak o kadar <laughs> küfür etmişim sana.
Sence? Sence olur mu? Bana yazması kolay. Bir düşün bakalım. Yazarken bir düşün. Sence olur mu? Olur mu ya böyle bir şey? Mantık çerçevesinde mi?
Çok kırıcısın Recep abi.
Biraz
Çok
Kaptan, milletin içinde var mı? Ayıp oluyor ha. Get out! Lan amma değerli gemim var. Get out! Bağırma lan milletin içinde!
yani böyle sorular yazarken parmağınızın ucuna geldiğinde bir efendim düşün ya, parmağının ucundan çıkan şeyi bir duy be.
kırıcısın. Çok kırıcısın. Çok. Ayıp ediyorsun. Şimdi ne yazalım? Sence videolarım güzel mi? Sence?
Hadi oğlum.
İçinden ne geçiyorsa o. Ya bakarsın kafan o yana kaydı, o yana git. Bu yana kaydı, o yana git.
<laughs> Neyse tamam. Tamam okeydir. İfşamız çıktı az önce, ona şaşırıyorum da. Dur. Dur yazacağım.
Hadi oğlum.
Nenen nasıl? Aynı soruyu yine soracağım. Nenen.
Çok böyle karışık bir soru sordun yani. Benim aklım sırrım ermedi. Anlamadım yani.
Dur. Biz de onu kıralım, o bizi kırdı. Neden kaşın bu kadar kalın?
Hadi oğlum. Bunu bilemem. Bunu bilemem. Yani bu konuda sana hiçbir şey söyleyemem çünkü benim uzak olduğum bir konu.
Okeydir, okeydir, okeydir. Dur. Işık.
Hadi oğlum. Bak bu konuyu kimseye açma, olur mu? Biz senin arkadaşız diye söylüyorum, bak aramızda kalsın bu konuyu sakın kimseye açma. Senin dalga geçerler. Salak derler. Gerzek derler bu çocuğa. Sakın bunu kendi içine sakla. Kimseyle paylaşma.
Tamamdır Recep abicim, o zaman ne yapalım? Pizzaların nasıl?
Kopernik pizzası, galaksinin en sıcak pizzası, pizzası.
Pizzaların dur.
Hadi oğlum.
Nasıl?
Haklısın. Çok haklısın. Sen yerden göğe kadar haklısın da ben bunun cevabını bilmiyorum. Kopernik pizzası, galaksinin en sıcak pizzası.
Abicim cevaplasana, bu da hiçbir şeyimizi cevaplamıyor. Harbi sıkıntı yani. Dur cevaplasana. Dur.
Hadi oğlum.
La. Abi. Soruyu. Soruyu. Cevap. Dur.
Sen beni neden bekletiyorsun lan?
Cevapla. Biraz sinir edeceğiz. Bakalım sinirlenecek mi?
Yok. Bunun cevabını Einstein bile bilemez.
Dur.
Hadi oğlum.
Dur. Nine ne yazar?
Mertcan Bahar'ın bir sözü vardı, o aklıma geldi, oradan yazdım.
Şimdi sen hayatta her şeyin cevabını buldun da sıra bana mı geldi arkadaşım? He? Çözemediğimiz o kadar soru var ki hayatta ya. Şu evrenin karanlığı, şu kainatın düzeni filan.
Vallahi çok eğleniyorum şu an.
Bana mı geldi şimdi ya?
Bağırma lan milletin içinde.
Kaptan, milletin içinde var mı? Ayıp oluyor ha. Get out! Lan amma değerli gemim var. Get out! Bağırma lan milletin içinde!
İçinde.
Hadi oğlum. Vallahi bence olur. Başkası ne der bilmem ama bence olur. Gerçi başkalarını da kale almayacaksın ya. Milletin ağzı torba değil ki büzesin. Herkes konuşup duruyor. Boş ver sen kafana göre takıl.
Dayı soruya cevap ver.
Kesin olacak. Olur olur, bence olur.
Senin ecdadını. Dur dur, bu kadar ağır olur, bu kadar da değil.
Hadi oğlum.
Abimiz büyük. Dayı soruya cevap ver. Küfür etmeyelim şimdi.
Bu senin sorduğun soruyu kimse bilemez. Ben bile bilemem yani.
Bir ara rakı balık yapak.
Hadi oğlum. Benden sana abi tavsiyesi, bu tip konularda çok emin olma. Öyle hemen emin olma. Bir araştır, incele.
Abicim bir cevap verir misin? Abi si seni üzmüşler.
Hadi oğlum. Şimdi kapat gözünü. Kapat gözünü.
Kapatalım.
Kapat oğlum, kapat. Görüyoruz buradan. Kapat gözünü. He.
Kapattım abicim.
Hayal et şimdi. İstediğin, ulaşmak istediğin şeye hayal et. Aç şimdi. Ulaştın mı?
Hayır.
Ulaşamadın demek ki olmayacak. Bu kadar basit.
Tamam abi. Tamam yani öyle diyorsan öyledir. Yapacak bir şey yok. Senin.
Hadi oğlum.
Bu ne? Kim yazdı bana bu saatte ya? Hayranlarım çok. Kim yazdı bana bu saatte?
Sen beni neden bekletiyorsun lan?
Çok şükür. Neyse. Senin Tayyip sülaleni...
Beni neden bekletiyorsun?
Dur.
Hızlı davran. Atik ol, çevik ol.
Dayı. Bağırma. Be, beni deli etme. Dur oğlum dur.
Çok böyle karışık bir soru sordun yani. Benim aklım sırrım ermedi. Anlamadım yani.
Lazım. La senin
Hadi oğlum.
çizgili gömleğini sikerim.
Sen beni neden bekletiyorsun lan?
Ha, deli etme beni.
Beni neden bekletiyorsun?
Bakalım buna ne diyecek?
Bak şimdi siteye senden evvel gelen iki tane densiz zibidi arkadaşın da aynı soruyu sordu bana. Son derece sinirim bozuldu. Burada cıngar çıkarttırdım.
Yok ya. Yok ya. Ya.
İnternet ortamında cıngar çıkarttırdım. Beni cinnete getirtme. Adam gibi soracaksanız sorun.
Abi özür dilerim. Abi özür dilerim. Cidden özür dilerim. Böyle bir şey yapacağını bilmiyordum. Özür dilerim. Çok özür dilerim bunun için. Neyse. Ne yapalım, ne yapalım? Çay içer misin?
Hadi oğlum. Biraz böyle alengir, cihangir, biraz böyle sıkıntı oluyor ama sonunda çok mutlu olacaksın. Ben sana bunu diyeyim. Yani böyle olacak mı olmayacak mı sıkıntısı olacak, çok mutlu olacaksın.
Çay içer misin? Çay. Çay içer misin? Abi. Çay diyorum lan. Çay.
Vallahi bak şansını dene. Tutar tutmaz orası ayrı ama sen şansını dene. İçinde kalacağına. Değil mi? En iyisi bu. Bazen oturursun dersin ulan, ulan keşke yapsaydım be. Ulan keşke bunu yapsaydım be. Bunlara mahal vermeyin.
Tamamdır abim.
Hadi oğlum.
Dayı. Dayı. Bakalım sinirlenecek mi?
Senin sorduğun soruyu kimse bilemez.
Ben onu merak ediyorum. Bilemezsin zaten.
Ben bile bilemem yani.
Gülleri ne yap-, ne yaptın güzelim? Biraz sinir edelim Recep abiyi ya.
Bu soruyu bana sorma. Yürü git babana sor. Yürü git babana sor. Hadi oğlum.
Sorunuzu buraya yazın. Ne yazalım? Sence
Sen beni neden bekletiyorsun lan?
başarılı ol- olacağım mı?
Beni neden bekletiyorsun? Hızlı davran.
Bence bu işi daha sonra bir daha ele al. Yani bunu hemen böyle aceleye punduna getirme. Daha sonra bir daha bir ele al, bir düşün. Bir kenara bırak, koy cebe.
Tamam Recep abicim. Tamam. Tamam, haklısın.
Daha sonra değerlendir.
Haklısın. Hadi Allah'a emanet. Video izlenirse bir daha gelirim.
Hadi oğlum. Haklısın.
Hadi bay bay Recep abim.
Çok haklısın.
Haydi görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha bu tarz videolar için aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsan beni çok sevindirirsin kankim. Haydi Allah'a emanet.